Günaydın. Bugün İstanbul Maratonu'nda on beş buçuk K koşuyoruz.
Sabah saat yedi buçuk. Metroyla Yenikapı'ya gidiyorum. Yenikapı'dan e, Marmaray'a geçmem lazım. Çünkü yarışın başlangıç noktası Altunizade ve oraya gidebilmenin en mantıklı yolu benim için en azından Marmaray'la Üsküdar'a gelmek. Burada servisler var. Servislerle birlikte de koşulacak alana doğru geçiliyor. Şimdi bu servis için sıra bekliyorum. Servise binmekle de iş bitmiyor. Ondan sonra da bir süre yürüyoruz. Herhalde burada bir kilometreye yakın bir yol yürüdük. Emin değilim, yalan da olmasın. Bilenler yorumlara yazabilir. Bayağı bir yürüdük yani. Zaten bir kilometreyi burada geçirdik gibi hissettim ben şahsen. Benim bir de çantam var. Emanete vermem lazım. Emanet saat dokuzda kapanacakmış. O yüzden koştur koştur yetişmeye çalışıyorum. Şurada görüyorsunuz on beş kilometreler şuradan geçsin diyor. Çünkü on beş koşacağız. Emanete çantamı teslim ettim. Şimdi burada yüzüme sim takıyorum. Neden? Çünkü internette maraton koşan kızların böyle yüzüne simler taktığını görmüştüm. Türkiye'de aradım aradım bulamadım hiçbir web sitesinde. Ben de gittim Temu'dan sipariş ettim. Bunu böyle önce burnuna işte olmasını istediğin yere yapıştırıyorsun. Sonra suyla bir sıvıyla bir miktar böyle bastırman lazım ki o kağıttaki simler geçsin. Tahmin ettiğiniz bir sistem işte. Ee, bununla uğraşıyoruz. Isınma yapmak yerine bunları yaptık gerçekten. El alem bunlarını takıp gelmiş. Biz burada yapmaya karar verdik. Niye? Çünkü geç kaldık. Şimdi artık başlangıç noktasında bekliyorum. Bu arada beni arkadaşlarımdan ayırdılar çünkü e, numaralarımıza göre koşuyoruz. Onların e, koşu startı daha önce verildi başlangıcı. Benimki bir sonraki olduğu için maalesef ayrı düştük. Tekim böyle gördüğünüz gibi ama olsun, hiçbir önemi yok.
Köprüye doğru koşuyoruz şu anda.
Bugün İstanbul Maratonu'nda on beş buçuk K koşuyoruz.
Şimdi ben bu videoda koşarken aslında çok fazla şey anlatmak istedim ama <laughs> maalesef henüz o profesyonellikte değilim. Ee, hem koşup hem konuşamıyorum yani. Gördüğünüz gibi bütün kameralara el sallıyorum. Bolca fotoğrafım oldu. Ee, genelde koşularda fotoğrafım olmuyor çünkü. Böyle devam ediyoruz şu an köprüden.
Bir kilometre oldu. Hala köprüdeyiz. Köprüyü bitiriyoruz artık. Ne kadar olmuş? bir altmış altı henüz. Manzara mükemmel. Gayet iyi gidiyoruz. İki. İki oldu daha. Daha çok var. Gördüğünüz gibi böyle hep ambulanslarda bekliyor. Hani bir şey olması halinde güvenlik, sağlık sağlanmış durumda. Şimdi biz Beşiktaş'a doğru devam ediyoruz. İsimlerim görünüyor mu bu arada? Koşuya özel çil yaptım. Biraz şöyle göstereyim. Üç oldu üç. Üç biraz yordu. Yokuş yukarıydı.
Bu arada bu aslında maraton. Maratonda normalde kırk iki kilometre koşuluyor. Fakat böyle daha kısa rotalarda yapıyorlar. Benim şu an koştuğum on beş gibi. on beş buçuk hatta. Ee, ben bu seferlik on beş koşuyorum. Bu maratonların en çok sevdiğim kısmı birazdan göreceksiniz. Bir sürü insan yollara dökülüp böyle tezahüratlar yapıyorlar. Çok keyifli.
Beş kırkla gidiyoruz. Süperiz. Beş oldu. Kaldı on, on buçuk. Çok iyi gidiyoruz. Gidiyoruz. Vıcık vıcık oldum. Şimdi altı kilometre oldu, burada birazcık durdum ya. Şimdi kafama biraz su dökeyim. Pit stop güzel olmuş. Su alımı yaptık, devam şimdi. Dolmabahçe'deyiz şu an.
dokuz olmak üzere. Galata Köprüsü'ndeyiz. on kilometre olmak üzere. Aa, turistler için güzel bir şölen bence. İstikamet Yenikapı. Şu an Sirkeci yoluna doğru giriş yapıyoruz. Bayağı tarihi yarımadayı koşacağız şimdi. Hem de köprüden geldik. Asya'dan Avrupa'ya koşulan tek yarış. Neyse, bolca poz verdim. Bu sefer çok fazla fotoğrafım olmuyor genelde.
Haydi. Haydi, çok
Çok iyi görünüyorsun. Bravo. Teşekkürler. <laughs> Eminönü. Devam ediyoruz. Bakalım on olmaya üç yüz metre var. Koşarken arkadaşımla muhabbet ettim. <laughs> Hani hani on olmuyor. Bakayım on oldu. on oldu on. Şuradan gidiyorlar. Uf. Şimdi çiplerimizi basacağız şeye, halıya. Enerji kemireceğim biraz. Su var hazır. Teşekkürler. Hı. Nasıl veriyorlarmış? Oğlum yerden oturalım. Beş kaldı zaten. Sonuncu da yedim.
Easy. elli beş dakika var. Ee, sürenin dolmasına. beş kilometre kaldı zaten. kırk beş dakikada bitiririm bence. on biri geçtik bu arada. Bayağı da artık deniz kenarındayız. Az kaldı ya. Son iki. Son iki kaldı. Allah'ım bitmiyor. Son iki. On dört buçuk oldu. Son bir kilometre kaldı. Bir saat elli yedi dakikadır koşuyorum. Bir koş. <laughs> Dünyanın en güzel kötü kararı olabilir gerçekten. <laughs> Güzel. Oh. Bir kilometreden az kaldı.
Haydi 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 bitirdik haydi haydi haydi.
Vallahi halim kalmadı. <laughs> Bittim bittim. Of. Şunlar kırk iki koşanlar. Onların daha yolu uzun. Uf. Son bir zorlayalım. Ne dersiniz? on beş buçuğu daha beraber yapalım. Huh. Hadi bakalım.
Şey var mı ya?
Harikasın. Az kaldı, az kaldı. Bitiyor. Bitiyor, bitiyor. Oluyor, oluyor, bitiyor. Yaptım. on beş yaptım. beş yüz kaldı.
Ah, bitiş göründü. Son iki yüz metre. Geldim. Geldim. Resmen. Resmen geldim. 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 Bitti. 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 Woohoo. Canım bileklerim, canım belim. Koşunca koşuluyormuş. Uf. Şimdi madalyamızı alalım. Teşekkür ederim.
Makyajınız çok güzel.
Ay çok sağ olun. <laughs> Bitirdim. Teşekkür ederim, sağ olun. Bitti. Şey de çok havalı bu sene. Madalya bayağı havalı. Görüyor musunuz? Oynuyor şurası. Ha. Çip teslim edeceğiz şimdi. Şu çipleri. Oh Allah. kırk iki hala devam ediyor. Koşuyorlar. Biz bitirdik gidiyoruz. Duygu ha. Biz bitirdik gidiyoruz. Çok da yürüyemeden el alem kırk iki koşuyor. İnanılmaz gerçekten. Ee, size şimdi sürprizim var. on beş buçuk kilometreyi ne için koştuğumuzu göstereceğim. Bir şey diyeceğim, merdiven inmek çok zor şu an.
Nasıl ineceğiz burayı?
Aa,
Geleceğimiz yere geldik ama yokuş aşağı inemiyoruz biz.
geri geri miyiz?
<laughs> Olur, mantıklı.
Bakayım.
Geri geri daha.
Daha iyi.
Evet, daha iyi. Benim ayak parmaklarımın ucu acıdı. Ay, ay. <laughs> Geri geri gideceğim ya.
Yuvarlanarak varırdık artık.
<laughs> Neyse biz arkadaşlar burada, burada gezgine geldik.
Bunun için koştuk.
Bunun için koştuk ya. Biz bira içmeye geldik. Bira içmek için koştuk.
Harcadığımız bin üç yüz kaloriyi nasıl aldık?
Evet. Tek Bavyera'yla bütün yaktığımız kaloriyi alabiliriz ama işte karbonhidrata da ihtiyaç var. Neden olmasın?
Neye ihtiyacımız var?
Karbonhidrat.
Evet.
<laughs> Roma barınağı. Çok zor, çok. Yok, çıkmak daha kolay. İnmek zor merdivenleri. Evet, inerken. Ama inerken zor. Çıkarken fena değil. Ah, geldik. Geldik, geldik.
Hak edilmiş bir bira.
Bunun içinde her şey. <laughs> Biz aslında koşmak için koşmuyoruz. Biz aslında bira içmek için koşuyoruz. Ay, çok iyi geldi. Anlatamam. Hello. Yaşasın, yaşasın. <laughs> Gördüğünüz gibi hak edilen,
Hak ettik diye de ama.
hak edilenler. <laughs> Hak ettik ya. Hak ettik. Eve geldim, duşumu aldım. Kapanış yapacak halim kalmamıştı. Artık yürümek de zor geldi bir yerden sonra. Neyse, kendime geldim şu an. Şeyi göstermek istedim. Koşarken gösteremedim, eee, koşu şeyi açık olduğu için. Eee, Huawei'in şöyle bir, nasıl göstereceğim? Ha. Şöyle bir, e, kadranı vardı. Bugüne özel. E, bu şey yarım marat-, yarım maraton diyorum. İstanbul Maratonu için özel hazırlanmış bir kadranı vardı. Bununla koştum. Çok keyifliydi bu arada bunu da görmek. Orada işte bir şey var, madalya var. İşte saati gösteriyor. Eee, yapılan kilometreyi gösteriyor vesaire. Adım sayısını gösteriyor. Gayet tatlı olmuş. Bunu da çok beğendim. O yüzden bir göstermek istedim. Reklam diyeyim bu arada. Reklam değil ama yani ben zaten bunu kullandığım için. Em, Şeyde de e, internette de görünce böyle bir kadranın olduğunu hemen indirdim. Çok da keyifli oldu. Bunu da bir söylemek istedim. Neyse, birazcık ağrılarım var. Bir ilaç aldım. E, ağrı kesici. E, birazcık kremler sürdüm böyle bacaklarıma. Yarın iş için şehir dışına gideceğim. O yüzden çok üzgünüm. E, umarım e, rahat bir şekilde geçebilirim. Biraz da koşturmacalı olacak saha görevi olduğu için. Umarım ah, rahat rahat işimi de halledebilirim. Şimdi önümüzde ne var aslında? Ya tabii ki de arada ben koşmaya, işte yarışlara da devam ederim ama asıl beklediğim şu anda yarım maraton İstanbul'daki yirmi bir K. Ee, umarım tekrar bir sakatlık yaşamam. Çünkü aslında bu yarışa kaydolmamın en büyük sebebi on kilometreye geçen sene koştuktan, geçen sene Nisan ayında koştuktan sonra e, antrenmanlara çok düzenli devam etmiştim ve zaten bir çıktığımda antrenman yapmak için on iki on üç kilometre koşup eve geliyordum. İyi durumdaydım. O yüzden hemen kayıt yapmıştık. E, fakat ben o arada işte bir kaza geçirdim, bazı rahatsızlıklar geçirdim, işte belimde fıtık çıktı vesaire ve başıma gelmedi kalmadı. Çok da bahsetmek istemiyorum. Çok da böyle dillendirmedim de zaten bunları. Onlar nedeniyle hani antrenmanlara biraz ara verdim. Ara vermesem bile, antrenman yapsam bile performansım haliyle düşük. Ee, ama yine de kendimi sakatlamayacak şekilde e, bugün bu yarışa katılmayı çok istedim. iki saatin altında bitirmeyi isterdim. iki sıfır altı bitirmişim. Ee, olsun. Ee, önemli olan bitirmekti zaten aslında bugün. Ee, sonraki yarışlara bakacağım artık. Böyle umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifli olmuştur bu video sizin için ve umarım, umarım bir yarışa katılma isteği doğurmuştur. Ee, çok keyifli, oldukça keyifli. Eğer bugüne kadar keşfetmediyseniz bu hissi yaşamanızı tavsiye ederim. Bambaşka bir şey. Ben artık bugün günün geri kalanında dinleneceğim. Ee, yakın zamanda başka bir yarışım yok. O yüzden şimdilik yarışlara ara veriyoruz gibi düşünebiliriz ama antrenmanlara devam edeceğiz. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada da yaptığım antrenmanları da arada paylaşıyorum. Ee, çok fazla gezim de yok bu aralar ama olabildiğince yeni videolar yüklemeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.